Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Oyuna bildiğiniz gibi yeni karakter Larry ile Lawrie eklendi ve erken erişimde oyuna gelmişti ve sabah almıştım bildiğiniz gibi. Ve sizlere verdiğim sözü bugün tutuyorum. Geldiği gün saatler sonrasında 1000 kupa videosu da arkadaşlar sizlerle sabahki videoda söz verdiğim gibi. Videoyu geçmeden önce bu tarzda videoların devamı için en az 1000 like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyeyim. Videoya geçeyim. Evet arkadaşlar, yanımda Zeyrox ve Kukuli var. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar benim en sonki kazanma serisini de geçmiş bulunmaktayım. Larry ile Lawrie karakteri sayesinde ve arkadaşlar 51 maksimum kazanma serisi yapmış durumdayız. Az önce bir mağlubiyet aldık böyle bir 3-5 maç önce. Onun haricinde gerçekten süper maçlar geçti. Larry ile Lawrie hakkındaki düşüncem, çok güçlü bir karakter. Almayı düşünüyorsanız ve halihazırda bir paranız varsa da arkadaşlar alabilirsiniz. Zaten teklif detaylarını da biliyorsunuz. 5000 altın vesaire veriyor. Karakteri işte maxlamak için güç puanları, ücretsiz emojiler vesaire arkadaşlar. Kostümü dahil her şey veriliyor. Yani almayı düşünenleriniz varsa arkadaşlar gerçekten güçlü bir karakter olduğunu söyleyeyim. Ve şuradaki Mantis Rosa'yı alayım. Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Çok ucuza gelmiş abi. Onu da alabilirim, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ve şu an Türkiye'de de birinciyiz arkadaşlar. Larry ve Lawrie karakteriyle. Zaten video sonunda da 1000 kupa yaptıktan sonra sıralamayı göstereceğim sizlere. Brawlify sitesinin içerisinden diyelim. Dükkanın en sağında da tabii ki de arkadaşlar her zaman olduğu gibi hatırlatayım. Kode Usta. Ustayı desteklemeyi bu şekilde unutmayın arkadaşlar. Ustayı desteklemek tamamen ücretsiz diyelim. Kukuli ve Zeyrox'la hemen son 3 maç için hazırı verelim arkadaşlar. Bakalım karşıya Larry ile Lawrie gelecek mi? Bunu da göreceğiz. Gelirse de gelir hocam. Fark etmez. Fark etmez baba. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Güzel maçlar umarım bizi bekliyordur efendim. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar karakter acayip güçlü. Sabahki videoda da söyledim. Yani karakterin arkadaşlar en önemli yanı çok kolay ulti doldurabiliyor ve kötü yanı da mesela mermi doldurması birazcık yavaş arkadaşlar. Ama iyi yanları çok daha fazla. Ve ulti yanı bıraktığınızda arkadaşlar ultisi çok iyi. Çok değişik bir ultisi var. Oyunda hiçbir karakterde olmayan bir ultiye sahip kendisi. Oğlum dur, ne vuruyorsun lan? Dur lan. Lawrie orada, Lawrie orada, Lawrie aldı onu. Hadi bakayım Kukuli atarsınız. Attınız mı hocam? Geldi mi gol? Geldi mi gol? Hayır gelmedi. Güzel, tamam, olabilir, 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 olabilir. Sıkıntı yok, olabilir. Olabilir. Şöyle bir emojimizi atalım. Onun haricinde arkadaşlar zaten şu an para verip almak istemeyenler karakteri 1 Şubat tarihinde Perşembe günü kredilerle de alabilir. 925 kredi arkadaşlar. Zaten krediyle de rahatlıkla alabiliyorsunuz. O yüzden hani illa para vermeyeceğim ben bunu alamıyor muyum diye düşünüyorsanız alabilirsiniz. Bu arada en yüksek kupamı da görüyorsunuz arkadaşlar. Kupada kastım 72.158 kupada oldum aynı zamanda, onu söyleyeyim. Yani Perşembe günü haftaya birinde arkadaşlar yeni sezonla beraber karakteri isterseniz kredilerle alabilirsiniz arkadaşlar. Şu an erken erişimde almak istemiyorsanız. Mikail diye biri geldi. Javi'yi tanıyorum. Javi e-sporcu. Bakalım bunlara karşı neler yapacağız. Zor bir maç bizleri bekliyor hocam kesinlikle. Ama umarım kazanırız tabii, bakalım göreceğiz. Cici mi? Hadi bakayım.
Oh. Güzel. Güzel güzel. Birazcık fokus attım arkadaşlar maça. KB. Birazcık fokus atalım hocam. Şöyle. Ya onları bayağı darladık hocam. Şu an sıkıştırdık. Şu an değilse ne zaman be? Şu an değilse ne zaman be? Ne zaman gol bulacağız ha? Güzel. Aa atamadım. Hayır hayır. Hayır ya. Yani Sandy'den dolayı birazcık zorluyorlar bizi ama yani bir şey fark etmeyecek hocam. Yiyeceksiniz. Yiyeceksiniz ulan. Hadi bakayım. Golü yediler arkadaşlar. 59 saniye varken golü yediler. Aa hiperine de basmış, güzel. Abi hiperine de basmış adam, GG. GG hocam, GG. Gerçekten GG, adam hiperine basmış hocam. Hadi onu almamız lazım. Güzel, helal. Onu da aldım hocam. Güzel hocam, güzel güzel güzel. E tamam, ben de bunu buraya atarım hocam. Hadi gelin alın istiyorsanız arkadaşlar. Hadi bakalım. Gelin alın. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yani buradan topu çıkartabilirler. Helal olsun zaten bu çocuklara. Onu söyleyeyim. Ve arkadaşlar güzel bir şekilde maçımızı kazanıyoruz. Bunlar kim bilmiyorum. Muhtemelen yüksek kupaya kasan arkadaşlarımız. Larry ile Lawrie bu arada 8 kill almışım. Karşı tarafın Larry ile Lawrie'si 0 kill'de kalmış arkadaşlar. Yani aramızdaki fark da böyle bir şey. Hatta onun kaç kupa olduğunu bir bakayım, merak ettim şu an. Kupa çok da yüksek bir kupalı oyuncu değilmiş ya bu arada. Daha yüksek kupalı bir oyuncuyu yendik, böyle 55K 3'ü 3'ü olan 80 kupa civarında bir oyuncu yendik ve final maçındayız bu arada arkadaşlar. Hala videoya 1000 like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Çünkü final maçındayız ve şu an ne yapacağımızı bilmiyorum. Bunlar da Larry ile Lawrie geldi. Hocam niye Larry ile Lawrie atıp atıp duruyor anlamadım. Ayıp değil mi yani? Dediğinizi duyar gibiyim. Hadi hocam. Yani Max geliyor, Max geliyor, Max atamıyor, Max atamazsın. Atamazsın kardeşim, bir kupa maçındayız, öyle boru değil ya. Bir dakika ya abi, birazcık göbek atalım be. Güzel. Şöyle sen biraz geri git koçum. Ha bir şuradan artık çıkalım arkadaşlar. Sinirimi bozdular vallahi. Hayırdır ya. Hayırdır yani birader.
Hop selamun aleyküm kardeşim. Selamun aleyküm, onu almam lazım. Hadi hadi dostum, hadi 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 hadi. 1000 kupa 1000 kupa 1000 kupa. 1000 kupa lan, hayırdır. 1000 kupa gelecek. Dislike atma Xerox, yapma adamlara, yapma oğlum ya. Abi dislike atma ya, ben YouTuber'ım ya. Bak beni kötü göz lanse ediyorsun insanlara. Ben dislike atan bir insan değilim. Yanlış anlaşılmasın. Oha oha oha. Oha oha oha, müthiş kurtardım, müthiş. Baba oynuyor, bu sporu yapıyor. Akıllı olsun herkes. Herkes akıllı olsun, baba oynar bu sporu yapar hocam. Yani arkadaşlar bizde de böyle yani durumlar. Ya bu sporu yapıyoruz diyorum, kimse inanmıyor ya, ben anlamadım ki. Hocam orada kaldın galiba sen koçum. Yani güzel. Ve gol az arkadaşlar. Trickshot'ta da bir 1000 kupa yapalım dedim. Trickshot'ta da 1000 kupamızı yapıyoruz arkadaşlar ve Türkiye'de ilk defa 1000 kupayı yapan oyuncu oldum. Yine 8 kill bu arada. Karşı tarafın Larry ile Lawrie'si 0 ya da 2 kill almış. Yani görüyorsunuz. Yine 8 kill ile en çok alaşağı ve hiç ölmemişim. İnanılmaz güçlü bir karakter ve arkadaşlar bu karakteri de 1001 kupa yapıyoruz. Türkiye'de ilk defa 1000 kupa yapan oyuncu oldum. Kukuli ve Zeyrox'un eline koluna sağlık, onlara da teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hemen şöyle sizlere neyi göstersem bilemedim şu an. Çünkü sıralama arkadaşlar benim bildiğim kadarıyla oyunda yok abi şu an. Savaşçılara gelelim. Savaşçılarda Larry ile Lawrie'yi bulmaya çalışayım ama yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi evet Larry Lawrie sıralaması yok. O yüzden size Brawlify sitesinin içerisinden göstereceğim. Dediğim gibi Türkiye'de ilk defa 1000 kupa yaptık. Kendi kupa rekorumdayım aynı zamanda arkadaşlar. Yani 51'de maksimum kazanma serisi yaptık. Orada da rekoru kırdım. Ve arkadaşlar şimdi dilerseniz sizlere Türkiye sıralamasını bir hızlı göstereyim. Evet arkadaşlar, Türkiye sıralaması da Brawlify sitesinin içerisinde bu şekilde gözüküyor. Şu an 1001 kupayla Türkiye'de birinci sıradayım ve en yakın rakibimin yaklaşık 100 kupa önündeyim arkadaşlar. Sıralamayı da bu şekilde buradan sizlere göstermiş oldum. Evet, videoyu da burada noktalandıracağım arkadaşlar. Dediğim gibi Larry ile Lawrie geldiği gün 1000 kupa yaptım. Sizlere söz verdiğim gibi like atmayı unutmayın. Güzel de bir like gelirse şöyle 1000 üzeri 2000'e yakın, belki de 1250 kupa yapmış bir şekilde sizlere bir videosunu da atabilirim. Ve burada da ben videoyu noktalandırıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Başka da kupa kasma ve Brawl Stars bölümlerinde görüşünceye kendinize cici bakın. Hoşçakalın efendim. Bay bay.